Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, Oyun Merkez'e hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün Kafa Topu Online'da nasıl pratik para kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu önceki hesabımda da bunu yapmıştım ama önceki hesabımı yani sevmedim, şifremi ne unuttum, o yüzden yeni bir hesap açtım. Neyse. Bu arada arkadaşlar videolarımız az, o yüzden beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha çok video gelecek. Ne diyorduk şimdi, nasıl kolay para kazanılır? Benim şimdi şu an param az çünkü şu kuyruk falan adamı falan aldım. Ondan sonra bakalım ne diyeyim başka. Neyse geçelim direkt. Şimdi arkadaşlar sezona girelim veya eğlence moduna girelim, fark etmez. Şimdi birisine girelim, sezona girelim arkadaşlar. Maça başla diyelim bakalım. Yıldız, yıldıza girelim mesela arkadaşlar. Arkadaşlar hep ilk girdiğinizde size kolay adam verecektir şimdi. Gördüğünüz gibi hiç taraftarı yok ve 500 bilmem neyinci sırada. Bunu %90 yeneceğiz. Özel güç almama gerek yok ama alacağım gene de, şunu alayım. Ekstra zaman, o da özel güç sayılmaz ama neyse. Bu arada arkadaşlar intromu şey yapıyorum. Yani kısa videolarımda koyuyorum genellikle. Uzun videolarda koymayı sevmiyorum. Şurada gördüğünüz gibi direkt gol attık. Bu arada arkadaşlar o kadar profesyonel, gördüğünüz gibi profesyonel değilim. O yüzden kusura bakmayın. Oyunu çok oynamıyorum o yüzden yani. Daha çok başka oyunlarla Minecraft'ta oynamaya çalışıyorum. Hunger Games videosu gelecek arkadaşlar bir dahakine. İlk Hunger Games videom arkadaşım kimdi ya? Yusuf'la herhalde çekmiştik. Yok, Kemal'le. O yüzden hem skinimi de değiştirdim, onu da görmüş olursunuz. Şimdi abi hadi. Hadi ya, sıkıldım bak. Gördüğünüz gibi forvete gelince direkt atabiliyorsa. Çok kolay bir şekilde gol attım arkadaşlar. Heh, şöyle arkadaşlar. Burada skorumuz gözükmüyor. Heh. Vurma. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıldıza girdik ama hala 6-1. İlk girdiğinizde arkadaşlar hep böyle olacak. Arkadaşlar diğer YouTuber'lara falan baktım ben. Onların neredeyse hepsinin parası 1 milyon falan. Onlar isteklerden gelmiş, kusura bakmayın, bende öyle bir şey yok. Çünkü hesabımızı yeni açtım. Şimdi 3 saniye, 2, 1, hadi gol at lan. Neyse atamadı. Şimdi hadi kapatalım şunu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle.
Para bize geldi. Şimdi arkadaşlar hiç çıkış yapmadan tekrar bir tanesine girersek bu sefer iyi bir oyuncu gelecektir. Çünkü bu sefer yani gördüğünüz gibi yuh, yani bir şey demiyorum artık. 66. sırada 221. arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç çıkmadan girerseniz direkt şey oluyor. Zor bir adam geliyor. Oğlum öldük biz. Oğlum bu ne, Pikachu geldi ya. Oğlum Pikachu'ya bak, Pikachu'ya. Neyse ben buraları... Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk girdiğimizde her zaman kolay adam geliyor arkadaşlar. İkinci girdiğimizde zor adam gelir arkadaşlar. Ama oyundan çıkıp tekrar girerseniz, yani o hani son gelen uygulamaları falan silerseniz bu sefer gene kolay adam gelecektir arkadaşlar. Ama hiç gene gaza gelip oynarsanız zor adam gelecektir arkadaşlar. Bu arada ben konuşuyorum, Pikachu bana 4 tane attı. Neyse arkadaşlar, daha çok gol yememi görmek istemiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. <laughs> Daha çok video için, daha çok videolarda görüşmek üzere. Bay bay.